Bu hikaye bir film değil ama bence öyle olmalıydı. Çünkü bu adam tarihin en zeki, en planlı, en kurnaz hırsızlarından biri. Koskoca kraliçenin mücevherini çaldı, bunu videoyla kaydetti ve bütün insanları kandırdı. Gerald Daniel Blanchard. Bazen bir insanın içindeki dahi ile iblis aynı bedende yaşar. Gerald da o insanlardan biriydi. O zekanın sınırlarını test eden bir hırsızdı. Ama aslında hikayesi bir adamın kontrol arayışıydı. Düşünsene, çocukken bile dünyayı anlamaya değil, çözmeye çalışıyordu. Kameraları sökerdi, devreleri incelerdi, kilitlerin içini merak ederdi. Kimi çocuk çizgi film izler, oysa o güvenlik sistemlerini hacklemeyi öğreniyordu. Gelin bu adamı anlamak için çocukluğundan küçük bir örnek vereyim. Lise yıllarında mağazalardan ürünleri yürütmeye ve yürüttüğü ürünleri aynı mağazalara iade ederek paralarını kazanmaya başlar. Lakin aklınıza öyle 500 bin dolarlar gelmesin. Çünkü mağaza çalışanlarıyla anlaşarak rakamları 10 binlere hatta 100 binlere çıkarmaya başlar. Şaka yahut abartı değil. Bunları yine mağazalardan çaldığı kameralarla kayıt altına alır. Çok ilginç. Kimse tipini önemsemiyordu sanırım ki bazen birine kamerayı tutturup kendini kayıt altına aldırıp mağazadan ürünü alıp dümdüz çıkarmış. Ve tekrar ediyorum, bu paralar öyle ufak tefek paralar da değil. Bunu bayağı mesai gibi yapıyor ve deli gibi para kazanıyordu. 16 yaşına geldiğinde elindeki para 100 bin dolara ulaşır. Ama zamanla bu oyun onu suç dünyasının gölgesine çekecekti. Ben Metin Ulaş. Adını tarihe kazımış ve tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş herkesi sizlere anlatan sizden biriyim. Bu çok dahi ama bir o kadar da azılı suçluyu anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone olduğunuzu duyar gibiyim. O zaman henüz 13 yaşında kendi alarm sistemini kurmuştu. Ama o alarm bir gün onu durdurmak yerine suçun kapısını açacaktı. Bir gün birileri ona bunu yapamazsın dedi. O an her şey değişti. Çünkü Gerald için yasak sadece bir davetti. Videonun devamında Gerald için öyle şeyler anlatacağım ki kaçırmak istemezsin. Kanada'nın sessiz bir mahallesinde büyüyen Gerald sıradan bir hayatın sıkıcılığından nefret ederdi. Okulda öğretmenleri onunla baş edemezdi. Zekası ölçülemeyecek kadar yüksekti ama kurallarla arası hiç mi hiç iyi değil. Derslerden sıkılır, öğretmenleri bile kandıracak kadar karmaşık planlar kurardı. Bir gün bir mağazadan basit bir elektronik parça çaldı ama yakalandı. Polis bile o yaştaki bir çocuğun nasıl güvenlik sistemini kandırdığını anlayamadı. Gerald o gün bir şey fark etti. Sistemi anlamak ona hükmetmenin ilk adımıydı. Bir insan zekasını yanlış yerde kullandığında ne olur? İzlerken anlayacaksınız. Yıllar geçti, Gerald artık genç bir adamdı. Kredi kartı dolandırıcılığı, kimlik sahteciliği, teknolojiyle dans ettiği küçük sular. Ama onun için bunlar sadece provaydı. Çünkü asıl gösteri henüz başlamamıştı. Amerika'ya gittiğinde polis onu tutukladı. Bir sorgu odasındaydı. Kameralar, ışıklar, sorgu masası.
Ve o sadece gülümsedi. Tuvalete gitmem gerek dedi. İzin verdiler. Bir daha kimse onu o gün orada göremedi. Çünkü o çatının kör noktasını önceden hesaplamıştı bile. Bir adımda tarihe karıştı. O adımdan itibaren ise kaçışın matematiğini çözmüştü adam. Schönbrunn Sarayı'nda düzenlenecek çok özel bir sergi vardı. Ve burada Avusturya İmparatoriçesi Elizabeth'e, namı değer Sisi'ye ait paha biçilmez elmas ve incilerle süslü 10 köşeli bir yıldız biçiminde saç tokası, Sisi'nin yıldızı sergileniyordu. Bu mücevher Avusturyalılar için milli bir hazine gibiydi. Öyle ki tokaya imparatoriçesinin taktığı 10 yıldızın dünyada geriye kalan son iki örneğinden biriydi. Yani zaten mücevherleri dolayısıyla değeri çok yüksekti. Lakin enderliği sebebiyle değeri çok daha fazlaydı. Ve tahmin ettiğiniz üzere bu yıldız Gerald'ı çok cezbetmişti. Normalde yüksek güvenlik nedeniyle kurşun geçirmez cam, vitrin içinde alarm düzeneğine ve ağırlık sensörüne bağlı özel bir sehpa üzerinde sergileniyordu. Sarayın içinde nöbet gezen silahlı güvenlik görevlileri ise cabasıydı. Ama bizim Gerald da sonuçta Gerald'tı. Kayınpederinin iş dünyasındaki saygın konumunu kullanarak saraydaki yetkililere özel bir ricada bulunmuşlardı. Saraydaki sergi yarın açılacaktı. Fakat onlar mutlu mutlu Avrupa turu yapan saygın insanlar oldukları için planlarından şaşmamak adına bu nadide parçayı bugün görebilirler miydi acaba? Ki bu acaba saygın kayınpederin oradaki saygın birkaç arkadaşını araya sokmasıyla gerçekten olmuştu. Gerald, rehberin Sisi'nin yıldızının tarihçesini anlattığı sırada pür dikkat dinliyor gibi görünse de aklı vitrinin güvenlik sistemindeydi. Köşelerdeki hareket sensörlerinin konumunu süzmüş, cam vitrindeki vidaların türünü incelemiş, yüksek tavanlı odanın devasa pencerelerini ve kalın perdelerini fark etmişti. Rehber diğer odaya geçti. Anger her zaman yaptığı gibi vlog kamerasını çıkarmış ve yıldızın sergilendiği odayı hızla videoya almaya başlamıştı. Bu arada kimseye fark ettirmeden cebinden mini tornavida çıkarmış, vitrinin vida başlarını gevşetmeye gelmişti. Vidaları hafifçe oynatıp sertliğini alarak alarm mekanizmasını tetiklemeyecek şekilde bırakmıştı. Ardından dikkat çekmeden odanın pencerelerinden birinin kilidini açıp hafif aralık bırakmış ve bunları saniyeler içinde hallederek eşi ve sevgilisi kayınpederinin yanına dönmüştü. Bunlardan sonra planın ikinci aşaması başlamıştı bile. Sarayın hediyelik eşya dükkanına uğrayarak satılan replika yıldız tokalardan birini satın almıştı. O günün akşamı ise harekete geçme vaktiydi. Önceden ayarladığı bir Alman pilot tanıdığının küçük uçağıyla Viyana semalarında süzülmeye başlamıştı. Evet, tahmin ettiğiniz şey olacak. Sarayın atlama lokasyonuna geldiğinde bizimki pilottan onay alıp uçaktan atlamış ve paraşütle 1441 odalı dev yapının tam tepesine inmeyi kimseye çaktırmadan başarmıştı. Sırt çantasından sağlam bir halat çıkarmış ve ucunu çıtadaki mermer sütunun etrafına sıkıca dolamıştı. Artık gündüz açık bıraktığı pencereden içeri sızmaya hazırdı. Koca sarayda sadece devriye gezen birkaç nöbetçi vardı. Ama onlar da binanın başka kanatlarındaydı. Pencereden içeri girip sergi odasına doğru ağır adımlarla ilerlemişti. Hareket sensörlerini de hesaba katmıştı ki Çok yavaş hareket ederse alarm çalmayacak. Vitrine ulaştığında gündüz gevşettiği vidalar hala yerindeydi. Cam kutuya alarm devreye girmeden kaldırmayı başarmıştı. Montundan çıkardığı küçük bir yağlı bıçak yardımıyla vidaları tutan çubukları kavramış ve sessizce son birkaç turu daha çevirerek sabah aldığı sahte yıldız tokayı çıkarmış ve nefesini tutarak aynı anda orijinal tokayı yerinden kaldırıp diğer eliyle sahte olanı tam yerine bırakmıştı. Alarm çalmamış, ağırlık sensörü değişimi fark etmemişti. Yani Gerald hayran olduğu o sisinin yıldızını efsane bir operasyonla ve sıfır hata ile filmlere taş çıkaracak şekilde almayı başarmıştı. O imkansızı gerçekleştirmişti. Ama Gerald için bu bir soygun değil, bir sanat eseriydi. Zekayı kanıtlamak için bazen yanlış yola saparsın. Benim yolum o kadar da uzun değildi. 2000'lere gelindiğinde Gerald artık yalnız değildi. Kendi ekibini kurmuş, ATM'leri hackliyor, bankaların açıklarını buluyor, milyonlarca doları gizli hesaplara aktarıyordu. Ama dikkat et, bu para hırsı değil, bir zeka oyunuydu. Her operasyonu saniye saniyesine planlıyordu. Bir şehirde işlem yaparken diğer şehirde polis onu başka bir yerde sanıyordu. Kendini görünmez bir sisteme dönüştürmüştü. Dünyayı kandırmak artık onun için bir refleks haline gelmişti. Ama ne kadar zeki olursan ol, kamera merakına yenilmemelisin. Gerald her suçunu kaydediyordu. Çünkü izlenmek onun için yakalanmaktan daha güzeldi. Bu cümleyi duyduğunda neden her şeyi filme aldığını anlayacaksın. 2007 yılında Kanada polisi ve Alman yetkililer ortak operasyon düzenledi. Bir eve girdiler. İçeride onlarca monitör, yüzlerce kaset ve bir mücevher kutusu. Kutunun içinde Sisi'nin yıldızı vardı. Efsane gerçekti. Gerald yakalandı ama ilginç olan onun sakinliğiydi. Ne pişmanlık ne de korku. Sadece bir gülümseme. Yakalandım çünkü artık bitmişti. Oynanacak yeni bir oyun kalmadı. Mahkemede zekası, soğukkanlılığı ve hafızasıyla hakimleri bile şaşırttı. Bazı psikologlar onun IQ'sunun 150'nin üzerinde olduğunu söyledi. Ve Gerald o laneti kendi elleriyle büyütmüştü. Bugün Gerald Blanchard özgür bir adam. Yıllar sonra sessiz bir hayat sürüyor. Ama kimi söylentilere göre hala yeni sistemler üzerinde çalışıyor. Belki yeniden başlamak için, belki de yine kandırmak için. Onun hikayesi zekanın iki yüzünü anlatıyor. Bir yüzü hayranlık uyandırıyor, bir yüzü de korkutuyor. Çünkü bazen bir insanın en büyük suçu gereğinden fazla akıllı olmasıdır. Ve sen bu hikayeyi sonuna kadar izledin. Ve şimdi şunu düşün. Eğer zekan seni özgürleştiriyor ama ruhuna hapsediyorsa hangisi gerçek başarı?